Merve Boluğur, 2015 yılında görkemli bir törenle dünyaevine girdiği Murat Dalkılıç ile 2017 yılında da anlaşmalı olarak boşanmıştı. Son olarak 2022 yılında Mert Aydın ile kısa süren bir evlilik yapan Boluğur'un yeni bir ilişkiye yelken açtığı konuşuluyordu. Başından iki evlilik geçen Boluğur erkekler hakkında çarpıcı açıklamalar yaptı. Erkeklerin %99'u şerefsizdir diyen Boluğur'un sözleri tepki topladı. Erkeklerden ve birçok kurumdan tepki çeken Boluğur'a, sivil toplum örgütü olan Erkekleri Koruma Derneği dava açmaya hazırlanıyor. Dernek, sosyal medya hesabından kim şerefsiz göreceğiz, dava açıyoruz dedi.